Yılında Hava Harp Okulu'na girmiş ve iki bin yedi yılında Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur.
Kutsal Türk vatanı ve bayrağımız uğruna görev yaparken yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde F beş uçağının kaza kırıma uğraması sonucunda şehitlik mertebesine ulaşan şehit Hava Pilot Yüzbaşı Burak Gençcelep'i son yolculuğuna uğurlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Şehit Hava Pilot Yüzbaşı Burak Gençcelep'in özgeçmişini arz ediyorum.
Bizleri vatana, millete çalışan, gayret edenlerden eyle. Havada, karada, denizde, her yerde vatan için çalışan bütün güvenlik güçlerimizi, askerlerimizi ve görevlilerimizi sen daima, her zaman muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tüfek! Omza!
Oraya elini koy.
Kim var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.